Kaldım burada ya. Nasıl çıkacağım buradan? Aha.
Deniz üstü köpürür.
Selamun aleyküm ey yarım.
Umut kapı odaya gel lan. Olsun oğlum.
Rinanay, rina rinanay.
Girsene hadi gir gir, kapının arkasındayım.
Kanka bu arada.
Oğlum size bir şey diyeyim mi?
Aa!
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Bu kadar masumluk harbi zor.
O ne demek?
Kanki izleyeceksiniz, göreceksiniz.
<laughs>
Sadece öyle diyeyim.
Odadayım it gel gel odadayım.
Şu müzik telif atmaz mı ya?
Oğlum nasıl lan? Merhaba arkadaşlar, Propcon hoş geldiniz. Ben Murat Bey. Bugün arkadaşlar var bir şeyler saklamış oluyoruz. Gel babacığım.
Hoş bulduk.
DJ Aliyet hoş geldin lan DJ.
Can bu arada kardeşim, bu arada değil, Aliyet demişken kardeşim yeni şarkım 4 Nisan'da tüm dijital platformlarda.
DJ! Oo.
Agalar map'imiz korku haritası. Freddy'yi biliyor musunuz? <laughs> Geç geç çabuk.
Biliyorum. Freddy'yi biliyorum.
Kanka göremiyorum ki önümü.
Kanki bir tane maymun mu? Ayı var.
Gel gel.
Bu ayı bizi yakalıyor.
Ayı ayı.
Ümit abi gel gel.
Münir mü?
Burada yer var gel.
Evet Münir geçti.
Münir ayısı.
<laughs>
Aha çıktım ben.
Bekle buradan geçiş vardı ya.
Aha nere lan bura? Aha.
Aha biri var önümde.
Oğlum adamın yeri bura, geri zekalılar.
Aha bura nere?
Lan adam!
La beni öldürdü
<laughs>
Aa.
kanka ya.
Aa.
Easy.
Öyle bir şey yok.
<laughs>
Geç Buğra abi geç.
Eee.
Tamam Hamo saklan kardeşim. Ben bilmiyordum ebenin öldüğünü.
Gel.
Bunu da öğrenmiş olduk.
Ora adamın yeriymiş amına.
Vurmayın yani.
Gel.
Orayı.
Oğlum niye giremiyoruz lan?
Oğlum bu ne? Freddy'nin yeri.
Freddy'nin yeri bura. Gel abi.
Bak. Harbi bu oyun neydi dayı, oynadınız mı? Kameraları kontrol ediyorsun,
Ben oynadım kanka.
Ha.
Aynen.
takip ediyorsun.
Aynen.
Orkun Işıtmak oynadı.
Oğlum bu ne?
Sana.
Benim param yoktu o zaman, fakirdim.
Orkun Işıtmak'tan izledin ha hocam.
Oğlum
Ha.
Bak yine
Alper abi nasıl gitti
Kıyamam.
adamın yerine geldik ya.
onlar?
Yine adamın yerine geldik. Beni yine öldürecekler burada ya. Yine aynı yer ya.
Gel gel gel.
Selamünaleyküm. Ay oğlum siz salaksınız. Kapa burayı, kapa. Kanka bak şunun içinde kalsanıza.
Kanka ben burada uyuyacağım.
Siktirin gidin ya. Ben buradayım. Gel Alper'im gel. Biz seninle harbi yer bulacağız.
Geldim reisim gel. Sana güvendim.
Bana güven gel.
Oy ne diyorsun ya? Bura mı?
Ben geldim abi, ben geldim.
İçeri gir, içeri gir, içeri gir.
Çıktım beyler ben, bilgisi olsun herkesin.
Abi.
İçeri gir, içeri gir. Kapıyı kapa.
Niye saklanmıyoruz amına koyayım ya?
Tamam saklanıyoruz kardeşim şu an.
Ya niye buradayız oğlum?
Saklandık.
Tamam çık yukarı.
Ya yaprak gibi dikiliyoruz burada ya.
Gel. Tamam bulamadık, yapacak bir şey yok.
Gel abi.
Ati aynen öyle. Bir şey olunca aç kapı yap.
Çıksana kanka.
Beyler orada kapı var mı?
Çık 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 Umut çık.
Ne oldu oğlum? Baksana abi ya.
Geldi beyler, geldi beyler. Galiba bak yine flashlar başladı.
<chuckles> Nerede kanka adam?
Ati aç orayı, Ati aç orayı ara ara.
O ne? Oğlum bir yere geldim ben abi.
Nasıl ya?
Aç bir daha. Aç sen. Kapat.
Kapı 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 kapı.
Aa gelmiş arkamda.
Hamza.
Oğlum Hamza'ymış Hamza. Geri zekalılar
<laughs>
Hamza amına.
korkuttu beni ya. Hamo atladık aşağı. Lan harbi geldi. Zeus'u vuruyor. Aa öldüm.
Kanka smoke attı biri kanka.
Zeus'u vuruyor.
Kanka.
Smoke.
Göremiyorum ki kanka hiçbir şey ben.
<laughs>
Ölüyorum ölüyorum. Bu çocuğun biri bana vuruyor.
Tamam.
Evet kanka.
Baksana bu ne kanka, Zeus da geliyor.
Orası nereden geldi ya?
Aha duydu mu, duymadı. Ati hareket etme çok. Tamam.
Güzel oldu. Bu iyi oldu. Bu iyi oldu. Oo, çok iyi yer buldu lan Münir.
Oh!
Oy, kal burayı, tamam. Burayı gösterme. Buraya gireceğiz dayı.
Tamam burada kalayım böyle.
Hayır hayır, şimdi değil.
<laughs> Kal burada.
Aha.
Aa boş kim lan?
Easy. Baba saklanacak var ya, fena yer biliyoruz ya. Hem de ebeyi korkutacağız yani, öyle değil.
Kanka beni bulamaz bu arada ya.
İpucu veriyorum. Mesela buraya ilk geldin Münir. Arabayla dışarı geldin. Arabanı nereye koyarsın?
Garaja.
Tamam, garaja araba lazım. <laughs>
Vay Alper abi ne yapıyorsun orada ya?
Ya a**ına koyayım ya. Ya kanka sattı adam ya.
Peki ben satmadım.
Ne alaka, adam oraya yürüyor zaten abi.
Kendi bulamazdı kanka ya.
Kendi bulamadı.
Kendi bulamaz.
Easy.
Evet Hamo kardeşim, bugün senle dostum. Kim geçiyor?
Alper abi geçsin.
Alper yedek zıpla.
Beyler bir kere benle gelin, bir daha da gelmeyin. Gel abi. Bak bekle bir kişi.
Aç bakayım.
<laughs> Anasını siklerim.
Tamam evet.
Ya bir bir. Gel gir abi buradan.
Alttan mı dayı?
Zıplayarak zıplayarak.
Tamam.
İşte. Dur bir girsin abi herkes.
Tamam.
Gir. Gir.
Zıplayamıyorum, çık.
Ya lan çıksana Ati. Teleporta basın.
Teleport.
Buradan. Heh.
Ya iç içe kaldık geri zekalı.
Baga girdik ya. Tamam sonra
Ben bundan sonra hepinizin yerini söyleyeceğim abi, haberiniz olsun.
Ok deyip. Ne var burada dayı?
tamam, araştırın burayı beyler.
Lan
Sıkıntı
Ben hepinizin yerini
neyi
işler var.
söyleyeceğim.
Nasıl
araştıracağım bizi ne?
Saklan
Gelsene
araştıralım oğlum?
abi, saklan.
buraya ya. Gel buraya, gel buraya, buraya. Bak bak bak.
Bu ne oğlum? Abi yine iç içe girdim biriyle ya.
Tamam burada kal, burada kal. Buraya geç, şey yapacağız abi.
Bu ne? Basın.
Bak korkutuyor dayı.
Ha.
Ya
Ne yapıyorsunuz lan?
Aha Alper Hoca ne yapıyorsun lan?
sesi kısınca gidiyor mu?
Ne yapıyorsunuz lan içeride?
Domal.
Ya abi.
<laughs> Bak, oğlum korkmuyor
Çatla
Alper abi gel söyleyeyim.
bu. <laughs> Korkmuyor çok.
Gel söyleyeyim nereden gireceğini.
Niye korktun oğlum amına koyayım?
Allah kahretsin.
Eyvallah adam.
Sizin ben.
Ya sizin amına koyayım ya.
<laughs> Ta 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 ta. Çabuk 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 çabuk.
Gel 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 gel.
Abi abi.
Ha?
O.
Hamo neresi Hamo?
Oğlum ben nerede kaldım?
Teleport atın, teleport.
Abi burada yer yok ki ya.
Tamam evet.
Tamam bura.
Ben nasıl çıktım buraya?
Tamam ne var burada dayı?
Gel abi.
Aha aha.
Aha.
Gidiş var mı? Yok.
Tamam. Ben yerimi buldum dayı.
Ya bizi soktuğu yere bak.
Aa gel gel buraya abi.
Kanka hiçbir bok yok bence.
Adamın aklı gitti amına.
Aha.
Gel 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 gel.
Oğlum
Oo bura neymiş?
Kanka öyle bir yerdeyim ki bak, öyle bir
ben nereye çıktım?
Bura bura.
yerdeyim ki.
Nere bak benim yerimi söyleyin anasını sikerim abi bak valla.
Oy.
Bura nereye gidiyor acaba? Bakayım mı?
Aa geldi adam. Ya gel.
Aa ne oluyor?
Ha?
Gel.
Nereye gittin?
Ana bura kırılma. Aa! Aa! Ne yapıyorsun?
Lan!
Vurma lan, vurma ben.
Dur dur dur. Dur dur hocam, dur hocam, dur hocam hocam hocam.
Alper abi.
Hocam senin ne işin var burada
Alper hocam.
Alper
ya?
Kanka şu arka kapına baksana.
abi benden korktu abi.
Arka kapını aç bak. İçeride iki kişi var.
Bak bak harbi bak.
Açılmıyor ki, ben baktım kanka.
İçeride iki kişi var.
Açılmıyor, açılmıyor. Açılmıyor ama baktım.
Harbi Münir'le Hamo orada. Hamo ölmüş ama.
Aha.
Aa! Lan!
Kanka niye öldürüyorsunuz ya?
<laughs>
<laughs>
Adam 90 can vurdu az önce.
İki oldu.
Kanka
Abi Buğra abi geçer.
<laughs>
res atalım. Harbi yanlışlıkla vurdum.
Buğra abi geç abi. Yok abi geç.
Kanka hayır kanka. Hayır bu
Kanka.
Yanlışlıkla yanlış.
arada Hamza kanka, Hamza 90 vurdu. Bu adam 10 vurdu.
Lan ben ne yaptım ya? Allah Allah, ben mi öldürdüm?
Tamam beyler. Ben geçiyorum harbiden. Ama ben yanlışlıkla vurdum.
Aynen öyle bu.
O yüzden geçmemem lazım aslında Alper hocam. Emin misin?
Yok geç.
Ya öyle şey yok.
Yanlış.
Hadi hadi.
Bağlamaz kardeşim.
<laughs> Ya
Öldüren geçer.
Tamam.
geçiyorum, sizi de patlatıyorum. Sıkıntı yok. 3, 2, 1.
Kanka ölecek olan sen olacaksın bak adam geldiğinde.
Baba Fingo çıktı beyler.
İyi çıkmıyor.
Selam.
Yo sağdan gelsin sola gideceğim.
Tamam bakacağız.
Baba Fingo geldi. Neredesiniz? Burada ses duyuyorum.
Nereye gidebileceğiz?
Gel hadi gel. Ağlama ya.
Hoca benim ben. Ne yapıyorsun?
Hocası ben seni niye hep tekte buluyorum gariban gibi.
Umut ne yapıyorsun lan orada?
Hocası.
Daha ilk açtığım kapıda Alper çıktı.
<laughs>
Oğlum sen nereleri buldun lan?
Oo ne oluyor ya burada? Ne oluyor lan burada? Adam geliyor beyler. Kaç aynen kaç kanka kaç.
Ananı sikeyim.
Geliyor geliyor tüh.
<laughs> Ya atma smoke!
Kanka münürüm kaç oradan aynen.
Allah belanızı versin.
Münir attı. Biliyor musun kanka?
Kanka smoke'da kayboldum ya. Smoke'da yine kayboldum ya. Ya bu smoke'ları atanın yorumlara ayı Münir bir yazsanız arkadaşlar.
Allah Allah, ne yaptık amına?
Kanka bu ayı Münir'den başkası kimse atmıyor bu smoke'u bak harbi diyorum size ya.
Ayın oğlu.
Ya.
O Orço Münir, Orço.
Kaçmak için atacağız abi. Adamlar vermiş elimize.
Eline vereceğim dur.
Orço Münir.
Ya gel lan sen de öl artık
Aa buradan da var.
Git git geç geç.
it.
Oradan geç.
<laughs> Nerede o it?
Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Dışarıdaki arabada kim? <laughs>
<laughs>
Lan çıksana.
Oğlum niye itiyorsun orospu çocuğu?
Direkt bu infoyu veriyor gülerek.
<laughs>
Nerede o
Gel gel.
Alper abiymiş de zaten.
dışarıdaki it?
Gel gel gel.
Alper abiymiş dışarıdaki abi.
Oğlum adamın yerini verme ya.
Buğra abi bizim ilk gittiğimiz oda
Alper'in infosunu verme.
Boruda boruda boru sol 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 sol.
var ya, rampa çıktığımız Buğra abi.
Kanka bu arada
Sol sol.
Boru boru.
arabada değilim. Seni kandırıyorlar lan.
Boru var boru.
Boru.
Arabada Atilla var.
Gir alttan girsene, niye üstten giriyorsun?
Ne borusu kanka ya? Borunun.
Kanka bak söylüyor söylüyor
Oğlum bu kim?
Aldım mı boruyu?
söylüyor.
Oyun portal.
Bu kim lan?
Ne oldu lan? Oyun portal dedi oyunda biri.
Aa bak buraya gel.
Freddy dedi kanka.
Freddy beni tuttu daha demin desem inanır mısınız? Bak burada lavuk.
Yok niye inanayım o?
Ne haber lan lavuk?
Aha.
Ben de buradayım kanka. Oh, görmedi.
Neredesin bakayım? Bakayım.
Görmedi.
Bir daha yap.
Ya Buğra abi sen de bulamıyorsun amına koyayım ya.
Aha.
Anladın?
Onlar. Ne oluyor kanka?
Gel gir oradan gir.
<laughs> Oğlum Ati de ölmüş.
Gir gir oradan. Aa, mal.
<laughs> Easy.
Freddy'yi ben vurdum evlerine dalıp.
Beyler info alabilir miyim?
Infolar gelsin o zaman. Bir boru. Biri de
Yine Freddy'ye patladım.
boruda bir yerde girmiş saklanıyor.
Abi o borudan girsene. Gir o boruya ya.
Boru ne ya? Aa bir dakika, bir ses ol, bir
Lan o daha deminki bizim.
Boruyu.
ses ol.
Ben oyun portal aldım mı boruyu?
Bak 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 burada bir yerde. <laughs> Ben oyun portu aldım, boru yine kanka ya.
<laughs>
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 Tamam tamam.
Sarp bizi bekler.
Selamünaleyküm hoca.
Gel buraya. Kanki.
Gel gel bak seni bir yere götür.
Nerede Umutcan? Umutcan'ı götür öldür.
Abi yo böyle bir şey yok. Onu öldürmezsen valla.
Kanka ben adam satmam kanka.
Ben de satmadan öldürdüm dayı.
Helal olsun be. Helal olsun be.
Helal lan Alper Melek.
Umutcan kim geçiyor?
O zaman kim geçiyor biliyor musun? Atilla Berk.
Woohoo! Geç zıpla.
Doğru karar.
Videoya geçmeden önce arkadaşlar bedava kutu veren GeForce Skins hakkında size kısaca bilgi vereceğim. G4 arkadaşlar tamamen bir kasa açma sitesi ve kasa savaşı yapabildiğiniz bir site. Efsane böyle kasaların olduğu ve ucuz kasaların olduğu bir site. İlk önce bedava bir kasa vereceğim size. Promosyon koduna 1pro1noob yazarak %5 bonus alıyorsunuz. Ayrıca Millspay kasası alıyorsunuz. Bunu da açabilirsiniz ana sayfanızdan. Ben bir tane açtım, hemen gelsin. Böyle gariban itemi geldi ama olsun, bedava para. Ayrıca arkadaşlar Blooming Shadow etkinliği de başladı. Mücevherlerinizi kasarak bedava kasalar açabiliyorsunuz ve rank kasabiliyorsunuz. Mücevher kasmanız için de buradaki kasaları açmanız gerekiyor. Şimdi hemen bir savaşa katılalım bakalım ne gelecek. Botla bir savaş açacağız. Gördüğünüz gibi kasa savaşı da var. Hadi bakalım gelsin oğlum. Dayı burayı hızlandırdım da adama gelenlere bak ya. Harbi yazıklar olsun ya. Ha ha ez diyor bir de. Günlük kutu kısmına gelerek de arkadaşlar seviyelerinize göre Kasalar açabiliyorsunuz. Bedava bunlar da. XP kutusunda ise arkadaşlar burada da seviyelerinize göre kutular vesaire açabiliyorsunuz. %10'luk iki tane bir kasa açacağım. Hadi oğlum bir tane bir bıçak gelsin. Easy. Şöyle hemen cebe attık 90'ı. Harbi efsane bir yer buldum saklanacak.
Ne haber lan?
İstiyorsanız babayı takip edin.
Lan VZ Hamza ne haber
Tamam.
Gel abi, gel abi, gel abi, gel.
VZ?
Gel abi burası.
Oy.
Oha kanka bura ne? Kanka beni niye
Aynen bu.
Oo.
Tamam girin
Oğlum hepimiz
almıyorsunuz?
girin.
giremiyoruz.
Kanka ben gösteririm
Ha.
Giriyor muyuz? Gel gel.
ki yeri. Çıkın yoksa ben gösteririm.
Kanki gidemiyoruz ki.
Niye o bu çocuğu senin ananı s**eyim?
<laughs>
Oğlum ben fena bir yer biliyorum bu arada saklanacak.
Gir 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 gir.
Bayağı kötüymüş bu arada.
Ya benim yer oğlum az önce burayla
Ya ben smoke'u attım gittim.
Alper daha demin buradaydın lan.
kazandık lan.
Aa Alper gitsene, arkanda bir yer var.
Ha. Aa harbi.
Burada da var.
Aa! Buko gel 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 gel.
Kanki görmüyorsun ki oraları sen.
Harbiden var. Harbiden var.
Ananı avradını.
Kapıyı kapattınız değil mi?
Kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat.
O ne oluyor, bu sesler ne?
Biz açıyoruz, kapat.
Bunlar gelmesin abi, bunlar gelmesin.
Ana dumanım.
Var mı orada basacak bir şey?
Cunda var sadece.
Beni de alın, beni de alın, beni de alın, beni de alın, beni de alın.
Cunda ne lan? Cunda.
Buradadır kanka.
Cunda.
<laughs> Gel burada, burada, burada
Beni de alın, beni de alın.
Neredesin oğlum?
gel.
Alma o ayıyı. Sikerim ayı senin.
Nereden, nereden?
Buradan, buradan.
Abi bizim yerimizi ifşa etti oğlum.
Söylemez, söylemez.
Gelemiyorum, gelemiyorum.
Buradan oğlum gel.
Heh. Çık.
Gel, adam geldi. Geri zekalı seni. Çabuk kapıyı kapat. Tuvaleti kapat. Tuvaleti kapat.
Vallahi ya bunun yüzünden yakalanacağız
Ha.
Umudom, Umudom,
Giremiyorum,
ama.
Umudom.
Tamam tamam.
zıplayamıyorum.
Umudom buradan tamam mı?
Oğlum ne oluyor lan?
Burada gördüğün an
Tamam buradan abi.
Ne oluyor lan?
buradan.
Biri bağırıyor. Kim oğlum o bağıran?
Oğlum bu niye bağırıyor <laughs> çocuğu?
Ama sen mi yapıyorsun?
Yo.
Oğlum biri geliyor gidiyor habire. Bak bak ara koridora bak. Biri geliyor gidiyor oradan.
Evet kanka Freddy.
O kim oğlum?
Freddy Freddy.
Freddy'nin korkulu rüyası mı yoksa?
Cunda Freddy.
<laughs> Korkulur ya.
Bir gidip bakalım mı?
Bu Hamza nerede la?
Aa geldi bak, geldi bak orada.
Gizemli olayı çözün beyler. Hayır.
<laughs> Freddy.
Saat 2'de gelmeyin buraya.
Hayırdır? Niye çıkıp geliyor amına?
Ya oğlum atıp atıp durmayın amına koyayım.
Cunda Freddy ne haber?
Basma şunu amına.
Ama ananı s**eyim diyor.
Ama basıyor ama ya.
Hayır hayır, ben orada değilim.
Oğlum oradan basıyor. Kafam ağrıdı kanka dur ya.
Vallahi oğlum ya.
Ananın a**ına hala basıyor ya.
<laughs>
Allah
Kim
Ama basma
Allah.
bu?
ama.
Alperen mi basıyor?
Kanka gelip gizemli olayı çözmeniz lazım.
Ben basmıyorum lan.
Freddy'nin korkulu rüyası o harbi ya.
Yoksa olmaz.
Dur Hamo'nun gizemli olayı çözmesi lazım.
Evet.
Yoksa bağıracak.
Sizin oğlum sizin.
Ya biz
Ben değilim.
İnin bakalım.
mi çözeceğiz?
İnin bakak şurada.
Ben basma.
Başım
Şurada mı?
Ben inmem.
ağrıdı orası.
<laughs> Kanka susmaz o yoksa. <laughs> Gidip bakalım.
Kanka biriniz gelsin baksın.
Vallahi ya ben sesi kapat.
Ben gidiyorum bakıyorum ya.
Biriniz gelsin desin ki amacımız rahatsızlık vermek değil desin abi.
Kanka git bak ben Umudom'la takılacağım.
Ne?
Amacımız rahatsızlık vermek değil. Kanka bu bak bir şey yapmıyor.
Kabul etmedi ki, kabul etmedi.
He. Kanki getirtme artık ya.
Kanka harbiden davul.
Oğlum bu ebe gerizekalısı kim? He Ati'ymiş.
Harbiden eve.
<laughs>
<laughs> Bir sabahtan beri bağırıyor mu?
Ati özürlü gibi ama bir saattir orada.
Aa Umut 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 dikkat. Umut dikkat.
Bir kere görmedik Ati'yi daha.
Geldi geldi geldi.
Tamam abi tamam.
Geldi.
Öldüm ananı s**eyim beyler, ifşa oldu.
Eğil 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 eğil.
Beyler ses yok, ses yok, ses yok.
Aa geldi o geldi. Lan burayı biliyor galiba.
He siz oranın üstündesiniz.
Burayı biliyor. Çık çık çık.
Çıkın oğlum çıkın.
Çık da çık.
Oğlum bak ya.
Atla atla.
Ya. Smoke at.
Çık Alper abi çık.
Atlasana atla.
Gelen var.
Smoke at, bir şey atın.
O tuvalet, o tuvalet, o tuvalet, o tuvalet, o kabin.
Çık hadi çık.
Smoke atın, bir şey atın. Geri zekalı. Ucubeler smoke'ta kaldı bile.
Kanka spamlamayın ananızın amı.
<laughs>
Oğlum neredeyim la?
Çık çık çık. Lan kayboldun.
Kaybolduk.
At buralara, her şeyi at.
Mi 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 mikrofonda ben.
Smoke'ları at etraf. Kal Umut. Umut burada kal Umut.
Gel buraya gel. Anasını.
Kal.
<laughs> At etrafı smoke at.
Hayır.
Oçun oğlum.
At smoke'ları hepsini at lan.
Abi ama ya.
At lan, çöker bilgisayarım bana ne lan.
Biçe biçe geliyor. At abi at harbi ya.
Umut yanımızda, Umut burada bir yerde.
Evet burada sıkıyor bak tarıyor hala.
Kanka deliyim.
<laughs> Dur flash da atayım da kör edek.
Flash da at abi flash at.
Tamam daha smoke yok, harbi yok. <laughs>
Tamam daha yok harbi yok ya atma abi.
Aha. Aha. Karanlık. Senin ana.
Ha, ha, sıvak!
<laughs> Ne?
Sıvak! Sıvak!
Ne yapıyor lan bu?
O ne demek oğlum?
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Delirdi delirdi.
Ne diyor ki?
Neredesiniz lan? Amınıza
Sıvak
Bilmiyoruz ki.
koyarım.
mıvak bir şeyler diyor.
SWAT mı diyor, SWAT mı diyor.
Bak kanka.
Aha.
Nerede bu? Oçun oğlu.
Ananı
<laughs>
Oçun oğlu.
Oğlum ya.
Easy. Bu arada Alper Hoca harbiden kazandı beyler. Nerede kazandı?
Vay be, helal olsun.
Bak sabahtan beri orada yatıyor adam.
Bakalım. Çok kötü bir yer yani.
Aynen öyle.
Bayağı rezil.
Helal lan hocam.
Tamam.
Kim arıyor?
Alper hocam kim geçiyor?
Aa, Umudum intikam alman lazım senin, o yüzden seni seçtim.
Tamam ben geçiyorum abi.
Oo.
Umut zıpla bakalım.
İntikama bak amanın.
İntikam alman için seni seçtim Umudum.
Arkadaşlar koşun çabuk saklanın. Umut kahpesi ebeye geçti. Şimdi basit olacak bizim için. Var mı bu masada bir şey? Kesin var ya. E'ye basayım da bak. Net buluyorum.
Ya abi ben beceremiyorum bulmayı s**tim şimdi ya.
Ebesin kanka, öyle bir şey yok.
Alper abi gözüküyor. Gir bir kim içine bir. Gir be. Gözükmüyor ne?
Smoke'ta biri var la.
Yapak mı Buğra abi üçümüz?
Ne o?
<laughs> Gel gel.
Böyle.
Bir şey değil mi? Yaparız bu arada.
Söyleyen o bunun öz oğlu ama.
Tamam, söyleyen oç beyler. Söyleyen oç.
Tamam.
Ben görünüyor mu?
Tamam.
Bak bir.
Çok bellisiniz.
Abi bu ne zaman açılıyor bu kapı?
Bir geç bakayım. Münir geç, Münir geç, Münir geç bir.
Saniye kaldı.
Abi Münir şişko olduğu için gözükür.
Kendi oydu.
Biraz geri git, biraz geri. Görünmüyor, tamam.
10, 9,
Bak söylemeyin dayı.
Kanka ben nereye saklanacağım? Bir yer söyleyeyim yoksa ben söylerim.
8.
Kanka ne söyleyeceksin, yerimiz var. Oğlum bu ne gelmiş? Lan.
Aa ben saymıyorum.
Helal abi helal helal.
Vallahi bu abi geçer. Bu abi geçer.
Helal.
Ben bir
Kanka bir şey, ebenin
Abi
daha aramam.
ne işi var, bir anda önümüze zıpladın sen.
Ben ışınlandım ha. Ben bir daha aramam. Ben geçiyorum size.
Hile yaptın sen.
Yok abi ben geçerim size.
<laughs>
Vallahi
Nokta git
Tamam res atalım abi, res atalım,
aramam.
Öyle bir şey yok. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
res atalım. Res atalım abi.
galiba.
Yok abi yok ben aramam.
Hile yaptığını
Aramam abi.
Bir daha.
ben şüphelendim, o yüzden bıçakladım.
Oğlum ağlama oğlum.
Niye hile yapayım abi?
Nokkitle geldi zannettim.
<laughs> Bu ne amına şey mi? Cezalandırma sistemi.
Galiba.
Allah Allah ben aramam abi yok.
Tamam tamam, kusura bakma
La
Yok ben.
dedik.
ara hadi ağlama ya.
Tamam tamam. Bak özür diliyor, özür diliyor kanka.
Affettik seni hadi. Affettik seni.
Aferin.
Ha.
Burada bulamaz diye düşündüm. Geri zekalı.
Tamam.
Geldi kapıyı siktir olup açtı gitti ya.
Ben mekandayım.
Tamam mekan gelindi. Harbi mekan iyi bak. Burada sürekli bunlarla oynarım. Zonk zonk zonk.
Ne yapıyorsun lan Oçun oğlu?
Ha. Oo, arabamı otoparka park ediyorum.
Ama bak böyle sövmesin kanka.
Arabamı otoparka park ettim ben. Keyfimi yaşıyorum.
Alper yine arabanın arkasında mı saklanıyor cidden?
Aha Alper Hoca'yı sıkıştırdın mı kapıya? Yok. Gir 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 içeri gir. Tamam gel hoca içeri. Gel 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 çabuk buradan gel. Bak burada gel Alper Hoca gel. Lan gel gel. Sen diğer kapıya
Ben başka
Umut
uğraşacaksın.
Ya niye
Oo,
daha odaya gel lan.
kapattın ha? Kal kal kal.
ama ne yapıyorsun lan burada?
Git git abi git ya.
Kapının arkasında ne yapıyorsun oğlum?
Güzel yer lütfen. Ya abi niye söylüyorsun sen?
Abi, sen abi Alper abi arabanın oraya çekti deyince sıkıntı yok.
Enayi misin ya? Alper abi demedim ki.
Beyler free day çıktı.
Ya smoke'unuzu...
Beyler TP attım yanlışlıkla. Yanlışlıkla harbi TP attım.
Aa ben de ya. Oğlum yeni bir yer buldum.
Bak flash atma. Lütfen flash atmayın. Yanlışlıkla geldim buraya zaten.
Yeni bir yer buldum. Otopark. Araba üstü. <clears throat> Ay.
Kaldım burada ya. Nasıl çıkacağım buradan? Aha.
Deniz üstü köpürür.
Selamun aleyküm ey yarım.
Umut kapı odaya gel lan. Ultim oğlu.
Rinanay, rina rinanay.
Girsene hadi gir gir kapının arkasındayım.
Kanka bu arada.
Oğlum size bir şey diyeyim mi?
Aa!
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Bu kadar masumluk harbi zor.
O ne demek?
Kanki izleyeceksiniz, göreceksiniz.
<laughs>
Sadece öyle diyeyim. İzleyenler anlıyor şu an.
İzleyenler oha.
Umut'a var ya şu an işkence ediyorum.
Kanka bu arada çocuğa ama böyle olmaz ki abi.
Oğlum sıkıştırma adamı.
Flash atıyor orospu.
Kapıda da sıkıştırıyorsunuz. Her şeyi yapıyorsunuz adama.
Oo.
Odadayım it gel gel odadayım.
Şu müzik telif atmaz mı ya?
Oğlum nasıl lan?
Ne nasıl?
Kanka ciddi mi? Troll mü acaba? Diye düşünüyorum. Ya da beni
Ne
Niye?
eğlendirmeye mi çalışıyor şu an?
abi? Ne ki? Ne oldu ki?
Tamam ben bir şey demiyorum da.
<laughs> Kör tosbağa kör.
Daha konuşmuyorum.
Ben
Eğlendiriyor bu.
Kanka beni eğlendiriyor gibi hissettim.
vallahi görmedim.
Eğer değilse harbi üzüldüm.
Yok görmedim.
Oo Umut mama vereceğim gel ödül maması.
Eğer değilse sıkıntı.
Hamza ne yapıyorsun lan orada?
Neyse gitti.
İyi abi. Sen ne yapıyorsun?
Atilla iyi oldu. Beni görüyor mu Ati?
Abi hayır duvar var.
Öyle kapıyı.
Ben direkt odanın ortasındayım abi salak görmüyor.
Oğlum bu harbi var ya, Halis gibi bir şey lan bu çocuk. Halis mulis çıktı.
<chuckles>
Enayi.
Kanka ben şu an hiçbir şey görmüyorum.
Sen nereden bana smoke atıyordun değil mi?
Lan hala flash atıyor.
<laughs>
Bak.
Abi ama anasını s**eyim.
<laughs> Atma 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 atma.
He, daha demin atıyordun ha bana ha?
Ati harbi atma.
Ha it.
Ati değil ki Münir atıyormuş kanka.
Al ben de atarım çocuğu.
Münir atıyorum.
Bulamayayım kanka. Çok da sikimde.
Bir dakikam var.
Atmayın lan.
Bir dakikam.
Ben atmıyorum şu an, ben atmıyorum.
Enayi.
İçimde mi?
Sen atıyorsun kanki
Ben de
Bulamam.
flash'ı.
Oğlum kimseyi bulamadı lan.
Hayır onu atmıyorum, ben onu atmıyorum.
Abi kimseyi bulamadı ve hani göreceksiniz benim pavuğumda var ya, ben tüylerim ürperdi şu an ya.
Kanka oyun oynuyorum oyun. Maymunu bekliyorum.
Rezillik.
Salak gibi geziniyor map'te ama.
Tüylerim böyle kabarıyor.
Umut odadan çıksana.
Umut odadan çık bence buradan.
Abi smoke var. Nasıl çıkacağım ben buradan?
<laughs>
Ya ne smoke var, yalan söyleme.
Allah Allah.
Umut odadan çıksana.
Vallahi var şu an gitti.
Kapıyı kapatıyorlar. <laughs> Çıkamıyor ki.
Ne oluyor lan?
Burada bir yerde mi bu orospu çocuğu?
O sesler ne oğlum? Dam
Nerede ya?
Umut çıksana.
dibi dam dım falan de bir şey.
Bir kapıyı aç, kapıyı bir.
Dam dibi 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 dam dam. O mu?
Aha. Bak.
Aha, aynen.
Allah Allah.
Ya siktir git, ananı söverim senin bak.
Ne oldu lan?
<laughs>
Şu an gördü, utanıyor beyler.
Allah Allah. Nerede oğlum ya?
He?
Rol yapıyor rol.
Baba kanki bir şey diyeyim mi size?
Şu an rol yapıyor.
Yanımda geliyor gidiyor, göremedi enayi.
Vallahi rol yapmıyorum oğlum. Ben görmüyorum, görmüyorum. Ya ama flash atıp duruyorlar abi.
Gel oğlum odaya gel. İtim odaya gel. Bak kapı açtım senin için.
Gel gel.
Burada bir yerdeler ama nereden girdiler oraya?
Şş. Lan enayi.
Sen beni görmedin kanka cidden.
Yo vallahi görmedim.
Ya sabahtan beri buradayım.
Neredeydin abi?
Bunun üzerindeyim kanka sabahtan beri.
Allah çarpsın ben de hala görünmüyor. Ben de hala görünmüyor.
Ben görünmüyor muyum sende şu an?
Ben de odadayım.
Hayır şurada şuraya geç.
Ya rol yapıyor ya.
Şuraya geç. Geç abi oraya.
Kanki bak.
Yo yo şu an görünüyor.
Şuradayım.
Şuraya bir geç.
Şuradaydım.
Vallahi bak şu an bende görünmüyor.
Easy.
Oğlum ben de bu odadayım lan.
Allah Allah.
Ben de bu odadayım.
Vallahi yoksun bende.
Ya görünüyorsun abi, yalan söylüyor.
Atilla sabahtan beri buradayım.
Bende yok.
Enayi bu göremedi. Kör gözüne patlayayım senin.
Vallahi görmedim.
Kolaydı.
Aptal ebe!
<laughs> Ebeye patladık.